İl Emniyet Müdürü Orhan Çevik, Antalya Gazeteciler Cemiyeti'ne nezaket ziyaretinde bulundu. Çevik yaptığı ziyarette kentin güvenliğinden uyuşturucu ile mücadeleye kadar birçok konuda çarpıcı açıklamalarda bulundu. Antalya İl Emniyet Müdürü Orhan Çevik, Antalya Gazeteciler Cemiyeti'ne ziyarette bulundu. İl Emniyet Müdürü Orhan Çevik'i Antalya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İdris Taş, yönetimi ve basın mensupları karşıladı.
Dünyanın en çok seyahat edilen kentlerinden birisi. Bu seyahat edilmesinin en büyük gerekçelerinden bir tanesi de Antalya'nın çok özel bir yapıda olması. En başta güvenliği. Yani bir kişi bir yere gideceği zaman eğer güvenlik yoksa o şehre, o ülkeye gitme şansı yok. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. O yüzden müdürüm hem ziyaretini gerçekleştirdi.
Ziyareti sırasında basın mensuplarının sorularını da yanıtlayan Çevik, özellikle İstanbul'da yaşanan terör saldırısı sonrasında Antalya'da alınan tedbirleri aktardı ve çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Hakimiz her şeye. Öncelikle onu söyleyeyim, rahat olun. Her yerde varız. Bir şekilde her yerde varız. İnşallah gözümüzden bir şey kaçmaz, kaçmayacak da. Zaten buraya da ne terör girebilir, ne unsurlar girebilir. Giren de belasını görür gider.
Çevik, Cumhuriyet Meydanı'nda bankların kaldırılması düşüncelerinin İstanbul'daki hain saldırıyla aynı ana denk geldiğini ifade ederek şunları belirtti.
Biraz da tesadüf etti diyelim. Zaten öyle bir düşüncemiz var. Hani Cumhuriyet Meydanı, kentin meydan olması ve törenlerimiz gibi milli bayram ve törenlerimizin kutlamaları orada gerçekleştiği için daha önceden de böyle şeyler görüşülüp değerlendiriliyordu. Bir biraz İstanbul'daki olayla eş zamana denk geldiği için sanki o yönde bir alınıyormuş tedbirler gibi de gözüktü. Doğrudur, onun da mutlaka etkisi vardır. Ama o nevi şahsa münhasır bir uygulamaydı orası. Diğer yerlerde var önlemlerimiz. Yani fiziki noktada da var. Bundan emin olabilirsiniz. Yani her bir türlü birine özellikle kapalı yolda, okullar çevresinde, diğer yaya güzergahlarında, spor alanında mutlaka varız.
Emniyet Müdürü Çevik, il genelinde yaptıkları uyuşturucuyla mücadele konusunda da bilgiler verdi.
Antalya konusunda tüm samimiyetimle iftiharla söylüyorum. Bunu da huzurlarınıza arz edeyim. Arkadaşlarımız o kadar mükemmel çalışıyorlar ki bizim ilimiz değil. Atıyorum Malatya'dan bir X eline, ne bileyim Samsun'a olur, Balıkesir'e gidecek olan uyuşturucu da yakalattırıyoruz biz buradan. Yani o derece uyuşturucuyla mücadele noktasında çok deneyimli bir kadromuz var ve her türlü imkanları kullanmak suretiyle de sonuca ulaşabildiğimiz bir çalışma ortamımız var burada. Zeytinköy deniliyor. Ben her gittiğim yerde Zeytinköy, Zeytinköy. Ya Zeytinköy'de uyuşturucu fabrikası yok. Götürün dedim beni bir gezeyim ilk kez Zeytinköy neresidir yani. Hep Zeytinköy, Zeytinköy her yerde algı bu. Ya ufacık bir yer. Orada yaşayan bazı insanların sosyolojik yapısı öyle. İşte dışarıda yatıyorlar, evinde yapıyorlar. Zamanında kullanmışlar bu işi.
Tamam ama çok böyle anlatıldığı gibi de böyle bir uyuşturucu sevkiyatının, üretiminin bilmem ne olduğu bir yer değil Antalya'mız. Yazık etmeyelim, turizm kenti.
İl Emniyet Müdürü Orhan Çevik aynı zamanda kent güvenliği ile ilgili olarak sokaklarda önleyici ekiplerin sayısını da arttırdıklarını söyledi.
Sokağa ne kadar çok hakim olursak, alana, sahaya ne kadar çok hakim olursak o derece her şeyin kontrolümüzde olacak kanaatindeyim. Dışarıda sayılarımızı arttırdık. Özellikle polis merkezlerimiz başta olmak üzere merkez ilçelerimizde asayiş ekiplerimizi, önleyici ekiplerimizi, olaylara müdahale ekiplerimizin sayılarını arttırarak başladık.